Şimdi bu öğrenme mevzusu nasıl oluyor ona bakayım. Ben hep şunu söylerim. Kişi yazarlığı keşfeder. İster kendi kendine yıllarca kendini eğiterek, farkında olarak, böyle kişiler genelde öğrenmeyi öğrenmiş olan kişilerdir. Sadece yazarlığı değil, her şeyi kolayca öğrenebilir. Nasıl öğreneceğini biliyordur çünkü. Böyle kişiler başkalarına bağımlı öğrenme gerçekleştirmez. Bunu kendi başına, kendi kendine yapabilir. Bir şekilde bu öğrenmeyi öğrenmek mevzusunu keşfetmiş ve bunu da uyguluyor. Bunu her zaman keşfedebilir, siz de yapabilirsiniz, deneyin. Öğrenmeyi öğrenin lütfen. Başkasına bağlı ve bağımlı kalmadan. Birinden ya da bir eğitim kurumundan eğitim alıyorsanız orayı merkeze alarak değil de kendinizi merkeze alarak bu işi öğrenin. Oradan aldığınız bilgileri mutlaka düzenli olarak uygulayın ve kendi kendinize bu öğrenme işini sağlayın. Böylelikle ödev olmadığı zaman da kendi kendinize yazarsınız. Böylelikle herhangi birine herhangi bir şey sunma zorunluluğu olmadan da siz yazarsınız. Çünkü kendiniz için yazıyorsunuzdur. Öğrenmeyi öğrenmek bu yüzden çok önemli.